Oğlanın dayısından geliyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Beyaz horoz edinin. Çünkü beyaz horoz bulunan eve ve etrafındaki evlere şeytan yaklaşamaz. Sihirbaz da musallat olamaz. Allah doğrusu. Resulullah Efendimiz doğru söyledi. Nasıl?
Balkonda besleyelim.
Yani hemen alalım.
Temiz horozun o beyaz yetmez değil mi? Azıcık
Beyaz horoz.
Avukatlar da hemen beyaz
Beyaz horoz. İki, daha gerisi var bakın arkadaşlar. Güvercin besleyenlere ne gözle bakılır?
Kötü.
Değil mi? Öyledir yani.
Ocağın incir dikilir derler.
Hı?
Hep sonları kötü olur diyor.
Evlerinizde kanatları makasla kesilmiş güvercin bulundurun.
Allah.
Nasıl?
Her şey
Hadis-i şerif.
Yani uçamaması için mi?
Evlerinizde şu kanatları kesilmiş güvercinleri besleyin. Çünkü onlar çocuklarınıza eza vermekten cinleri alıp oyalar durur.
Allah Allah.
Zeynep isteyip duruyor efendim. Evden götürüyor.
Güvercin mi? Normal kuş olsa efendim.
Normal
Muhabbet kuşu olsa.
Güvercin.
Güvercin. Güvercin başka.
Keklik işi yaptan ne? <laughs> Gideyim açıvereyim ben yazık onu.
Hindi. Hiç olmazsa iyi kestim kuzu kadar çıkıyor.
Efendim kanatları kesilmiş diyor ya.
<laughs> Uçamaz.
Uçamaz.
Güvercin yani uçar gider geri gelemez de. Yani geri toplayamazsın da ondan diyor. Öbür türlü. Zaten güvercine ilk önce kanadını kesersin. Besledin mi hiç güvercin? Güvercinin ilk önce kümese alıştırmak için bir kesersin onun şeyini.
Anladım.
Ha. Ondan sonra
O zaman caiz değil mi? Yani kesmek.
Tabii.
Şey değil. Eza vermiyor.
Alışana kadar orada dursun.
Çünkü o yeri bir öğrenir. Yoksa uçar gider gelmez. Oraya yerleşince yerini bildi mi gitmez artık bir yere.
Bir de ayağına yüzük takıyorlar hocam.
Ha.
Böyle demir taş gibi bir şey. Ayağına taktım yine gitmiyor. Kanadını koparmasan da gitmiyor yine. Ağırlık oldu mu geri gidiyor.
Nasıl? Duydunuz mu?
Horoz ve güvercin.
Efendim ben güvercinleri çok seviyorum.
Çok şeydir. Bir tane daha okuyayım.
Beyaz horoz olur.
Kürşat'ın kim efendim?
Kürşat'a işte beyaz horoz.
Beyaz horoz gelsin.
Beyaz horoz besleyin.
Bu Gökhan'a mı geliyor efendim?
Hı? Yok. Bu Abdullah'a. Sıradaki Abdullah.
Sıradaki Abdullah.
Evlerinizi fakirler yanında Edini. Fakirlerin bulunduğu yerde evlerinizi fakirler yanında onlara ikram edilen evler haline getirin. Çünkü kıyamet gününde onların bir devleti bulunacaktır. Kimin?
Fakirleri.
Fakirlerin değil.
Fakirlerin yanında ev yapıp onlara yardım ediyor.
Fakirlerin yanında ev bulundurup da onlara ikram edenin. Şimdiki sistem ne yapılıyor?
Götürüyor.
Bakınız, evlerinizi fakirlerin yanında edinin ve eviniz de onlara ikram edilen evler olsun aynı zamanda. Şimdi ne oluyor?
Lüks yani.
Tam tersi.
Hemen biz semti değiştirelim. Parayı bulan semti değiştirmiyor mu?
Rezidans.
Parayı bulan semti değiştiriyor. Daha da olmadı yükseğe çıkalım. Ulaşamasınlar. Kapıda koruma var. Yok. Yasak babacığım desin diye. 30. katta olsun benim ev. 45. katta olsun benim ev. Nasıl? İslam'a uygun mu değil mi? Daha da fazla okumaya gerek.